20 3766 emniyet kemeri ihlali. Beyaz kamyonet, tamam.
Tarık Bey, emniyet kemeri takmadığınızdan dolayı bir ceza işlemi uygulanacak. Drone'la denetimiz var.
60 34 beyaz Fiat Egea. Ön koltukta çocuk oturuyor efendim. Trafik güvenliği bakımından 47 1D maddesinden işlemini yapar mısınız?
12 yaşından küçük çocukların ön tarafta oturması, seyahat etmesi yasak. Ceza işlemi uygulayacağız. Drone'la bildirildiniz, drone kaydınız var. Buyurun.
Şöyle ehliyetinizi alabilirsiniz. Şuraya bir imzanızı alabilirsem. Kalem bırakmayın.